Adam telaşlı, öfkeli bir halde eşine bağırıp çağırıyordu. Babalarının sesini duyan iki çocuk ise yataklarından kalkıp salona gitmişti. Babalarının öfkesini görünce korkuyla birer koltukta sessizce oturup kalmışlardı. Adam çocuklara eşinin üzüntüsünü aldırmadan söylenip duruyordu. Söyledim değil mi? Söyledim. Bugün toplantı olduğunu, açık mavi gömleğimi ütülemeni söyledim. Kahverengi gömlekle gidiversem ne olurmuş? Bugün sunum yapacağım. Karamsar bir görüntü mü vereyim? Dinleyenlerin içini mi kararsın? Bu projede verecekleri oyu etkilesin. Bunu mu istiyorsun? Aceleyle mavi gömleği ütüleyen eşi, tamam bitti işte deyince adam gömleği hışımla aldı ve bitti tabii, bitti ama ben geç kaldıktan sonra bitmiş neye yarar dedi ve dinmek bilmeyen öfkesiyle. Kadın çocukların korkmuş yüzüne baktıktan sonra yine eşini sakinleştirmeye çabaladı. Dün bugünden de geç çıkmıştın. Vakit var, yetişirsin. Anlamıyor ki. Anlamıyor ki. Bugün sunumu ben yapacağım. Herkesten önce gitmeliyim ve gelecek önemli konuklara hoş geldin demeliyim. Adam bir sürü daha söylenerek, bağırarak çıktı. Arabasını çalıştırıp uzaklaştı. Kadın direksiyon başında öfke saçan eşinin halinden endişelendi. Bir kaza yapmasa bari diye düşündü. Eşi uzaklaşınca çocukların yanına giderek onlara sarılıp rahatlatmaya çalıştı. Madem erkenden kalktınız, hemen size sultanlara layık bir kahvaltı hazırlayıp getireceğim, tamam mı? Mutfağa geçti. Zihnindeki huzursuzluğu dağıtmak için hemen neşeli müzikler çalan bir radyoyu açtı. Ocağa haşlamak için yumurta koydu, cezvede süt ısıtmaya başladı. Masaya zeytin, peynir, reçel koymayı da ihmal etmedi. Biraz sonra çocuklarına seslendi. Kahvaltı hazır. Çocuklar kahvaltıya otururken radyoda müziğin birden kesilmesi dikkatini çekti. Son dakika haberi anonsuyla radyonun sesini biraz daha açtı. Radyoda zincirleme bir kaza haberi vardı. Ayrıntılarla biraz sonra birlikte olacağız demişti spiker. Ama kazanın yerini söylediği andan itibaren o sandalyeye yığılıp kalmıştı. Spikerin bahsettiği kaza yeri kocasının her gün işe giderken geçtiği dörtlü kavşaktı. Eşinin bu kavşakta trafikten şikayet etmesi, her sabah yoğun bir trafik olduğunu söyleyişi aklına geldi. Geç kaldım diye acele edip acaba o da aklına gelen düşüncesi içini daha da yaktı. Hemen ayağa kalktı. Çocuklar, unutmayın, ocağa yaklaşmak yasak. Kahvaltınızı yapıp salona geçin, oynayın. Benim acil bir yere uğramam gerek. Kapıyı da kimseye açmayın, tamam mı?
Çocukları uslu, söz dinler olduğu halde onları çok kısa süreli de olsa evde yalnız bırakmak zorunda kalsa tekrar tekrar tembihte bulunurdu. Sokağa çıkmak için üzerine bir şeyler, cebine de bir taksi parası aldı. Kapıya yöneldiğinde kocasının bu kazada ölmüş olabileceği endişesiyle bağıran yüreğine daha fazla dayanamayıp ağlamaya başlamıştı. Gözyaşları çocukları görmesin diye açık olan mutfak kapısının sırtını dönmeye özen gösteriyordu. İçindeki acının kocasının ölmüş olma ihtimali kadar giderken kendisini kırması ve çocuklarının önünde bağırıp çağırmasından kaynaklandığını anladı. Oysa her zaman öyle öfkeli değildi. Eğer ölürse çocuklarım babalarını son gördükleri haliyle mi hatırlayacaklardı? Kalp kıran, öfkeli bir baba olarak mı kalacaktı akıllarında diye düşündü. Kapıdan çıkarken çocuklarına bir kez daha seslenecekti ama artık akan gözyaşlarını gizleyemeyecek haldeydi. Hemen kapıyı açıp dışarı çıkmak için hamle yaptı. Ama karşısında kapıya doğru adım atmakta olan kocası vardı. Adam bir an karısının ıslak yanaklarına bakıp "Haberleri mi dinledin?" diye sordu. Eşi konuşamadan sadece başıyla onayladı. Adam eşine sıkıca sarıldı ve sonra da yanaklarına süzülen gözyaşlarını sildi. Kadın zorlukla sordu. Hani önemli bir toplantıya geç kalmıştın. Niye döndün? Kaza hemen benim yakınımda oldu. O anda toplantıdan daha önemli bir şey unuttuğumu hatırladım. Eğer o kazada ölseydim... O anda çocuklar da yanlarına gelmişti. Babalarının yine öfkeli olabileceğini düşünerek annelerinin yanında durmuştu. Adam bütün içten samimi gülümsemesiyle çocuklarının yanına çağırdı. Boyunlarına sarıldı, yanaklarından öptü. Ben bugün büyük bir hata yaptım ve evden çıkarken sizleri ne kadar çok sevdiğimi söylemeyi unuttum. Böyle önemli bir şey unutulur mu hiç? Ne yapalım? Ben de geri döndüm.